Daha da önemlisi 2005 yılında yaptığımız bir kanun değişikliğiyle muhtarlıklara belediyelerden destek sağlanabilmesinin yolunu açtık. Sağ olun. İnşallah. Ben inanıyorum ki tüm belediye başkanları da bunu samimi olarak yapmaktadır, yapmalıdır. Şu anda bu yaptığım konuşmayı zannediyorum duyuyorlardır. Sağ olun. Şimdi tabii muhtar kardeşlerimin belediye başkanlarından, tabii bir kısım belediye başkanlarından diyeceğim. Çünkü bir kısmı gerekli destekleri veriyorlar. Hatta muhtarlık binalarına varıncaya kadar yapan belediye başkanlarını da biliyorum. Tabii onlara da teşekkür ediyoruz. Hatta onların sağ olun. İnşallah. Ben inanıyorum ki tüm belediye başkanları da bunu samimi olarak, daha da önemlisi 2005 yılında yaptığımız bir kanun değişikliğiyle muhtarlıklara belediyelerden destek sağlanabilmesinin yolunu açtık. Yapmaktadır, yapmalıdır. Şu anda bu yaptığım konuşmayı zannediyorum duyuyorlardır. Sağ olun.